Değerli dostlarım merhaba. Ee, rahmetli annemin çok güzel yaptığı, e, bizlerin de çok beğenerek, severek yediği bir yemeği mutfağımızda e, sizlere hazırlayacağım. Yemeğimizin adı ekşili köfte. Bunu tam ada usulü e, pişirmeye çalışacağım sizlere. Malzemelere bakalım. Neler varmış? Dana kıymamız var. altı yüz gram orta yağlı dana kıymamız var. Bir demet taze soğan ayıkladım. Kuru soğan da kullanabilirsiniz ama taze soğan mevsimi itibariyle şu anda bol. E, güzel de lezzet verir. Taze soğanı tercih ettim. Yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz kullanacağız. E, bir miktar ihtiyaca göre tuz. Yine kalın çekilmiş karabiber kullanacağım. Burada sekiz çorba kaşığı, yani şu ölçüde sekiz çorba kaşığı pirinç var. üç çorba kaşığı kadar da un. Sanıyorum bir buçuk e, limonun suyundan faydalanacağız. iki tane limonu koydum ama bir buçuğunu kullanacağız gibi. iki tane yumurta ve tabii ki zeytinyağı. Zeytinyağı miktarını e, kullandığım an sizlere söyleyeceğim ne kadar kullanacağımızı. Şimdi ne yapalım? Doğramakla işe başlayalım. Önce bir harcımızı hazırlayacağız. Şu iki yeşilliği hemen mümkün olduğunca ince doğruyorum. Mümkün olduğunca iki yeşilliği, dereotu ve maydanozu e, mümkün olduğunca ince kıydım. Şimdi sırada taze soğanlar var. Bunları da mümkün olduk, yani olduğu nispette ince kıymaya gayret edelim. Bakın gördüğünüz gibi ince ince kıyıyorum. Mümkün olduğunca ince kıydım. Hatta biraz da öldürebiliriz. Şöyle üzerine tuz atıyorum. Biraz tuz atıyorum. Şu şekilde de ovalıyorum. Köftelerin, e, yani iyi öldürürsek köftelerin en azından şeklini bozmaz. O sebeple bu işlemleri yapıyorum. Şimdi kıydığım bu malzemeleri kabın içinde kıymayla buluşturuyoruz. altı yüz gram dana kıyması kullanacağımızı söylemiştim. Taze soğanı ve maydanoz dereotunu ekliyorum.
Şimdi sekiz çorba kaşığı pirincimiz olduğunu söylemiştim. Bunun bir çorba kaşığını bırakacağım geriye. Yani yaklaşık olarak tabii ki. Kalanını da içine ekliyorum. Şunu bıraktım. Tuz koyuyorum. İri çekilmiş karabiberi ekledim. Şimdi yumurtanın akını koyacağız içine. Daha doğrusu yumurtaların, iki yumurtanın da akını koyacağım. Sarılarından da faydalanacağız biraz sonra. Ve bu bütün harçları iyicene karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra da bir on beş dakika dinlenmeye bırakacağım. Arkadaşlar iyice yoğurdum. on beş dakika kadar beklettim. Şimdi içine biraz zeytinyağı ekliyorum. Yani yaklaşık iki çorba kaşığı kadar. Şöyle zeytinyağı ekliyorum. Tekrar karıştıracağım. Bir on beş dakika daha bekleteceğim. Arkadaşlar harcımızı dinlendirdik. Artık, e, köfte haline getirmeye hazır bir kıvamımız kıvama geldi. Şimdi şu undan biraz alıyorum. Kabın dibini gördüğünüz gibi unluyoruz. Ve köfteleri top köfte haline getireceğim. Şu boyutlar fena değil gibi. Bu bekletme sebebimiz hem, e, kıyma, soğanın, dereotunun, maydanozun lezzetini çeksin. Hem de pirinçler de biraz şey yapsın, şişsin diye. Kıymanın suyunu çeksin, şişsin diye. Yarım saat yeterli oluyor. Bakın hiç pirinç bile çıkmıyor dışarıya. Gayet iyi. Onlar da hafif hafif yumuşamışlar. Bu harcın tamamını bu şekilde köfte haline, top köfte haline getireceğiz. Köfteler hazır. Top köfteler hazır. Şimdi ocağın altını yakıyoruz.
Yaklaşık seksen mililitre, hatta doksan mililitre kadar zeytinyağı ekliyorum. Bu zeytinyağı biraz e, cızırdamaya başladığı zaman da köfteleri atacağım. Şöyle biraz çevireceğiz. Ondan sonra diğer eklentileri yaparak devam edeceğiz. Zeytinyağı biraz kızdı. Şimdi köfteleri bu şekilde ekliyorum. Hafif kızaracaklar. Biraz da kısalım da yakmayalım yağı. Tamamını köftelerin yağın içine atacağım. Köfteleri koyduk. Hatta üç dört tanesi üstte kaldı. Şöyle hafif hafif renkleri değişene kadar, çok da ellemeye gelmez. Yağda hafif hafif pişsinler, renkleri değişsin. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi malzemeleri artık sırasıyla ilave ediyoruz. Ee, bir buçuk limonun suyunu sıktım. Bunun yarısını ilave ediyorum yemeğe. Ardından da iki yüz mililitre kadar su ekliyorum. Ve biraz önce pirincimiz kalmıştı. O pirinci de ilave ediyorum. Şimdi altını kısacağım. İyice bir fıkırdayacak, köfteler pişecek. Ondan sonra bir işlemimiz daha var. Değerli dostlar, yaklaşık yirmi dakikadır yemeğimiz kaynıyor. Ee, içine attığımız pirinçleri biraz önce kontrol ettim. Yumuşamışlar. Ee, daha tabii pişmeye devam edecek. Şimdi yumurta sarısıyla kalan limonu çırpacağız. İçine ilave edeceğiz. Bir miktar, bir süre daha pişecek. Dolayısıyla içinde kalan pirinçler de, e, tamamen pişmiş olacak. Biraz daha ben tuz eklemek istiyorum. Kıymaya tuz koymuştuk. Biraz az daha tuz ekledim. Şimdi kalan limon suyunu, yani bir buçuk limon suyu kullan, kullanacağımı söylemiştim. Bir kısmını kullandık. Kalanını da iki yumurta sarısının içine ilave ettim. Bunu iyice çırpmam lazım. Yeteri kadar çırptım. Şimdi yemeğin suyundan ilave ederek hafif hafif ısıtıyorum ki bir anda pişip de yemeğin içinde parça halinde kalmasın diye. Yavaş yavaş yediriyorum. Yeterli. iki yumurta sarısı ve kalan limonun suyu. Şimdi bu şekilde de yaklaşık yine bir on beş dakika en az pişecek. Evet, yemeğimizin sonuna geldik. Öyle görünüyor. Gayet güzel pişti. Ben bir, bir dakika önce kontrolünü yaptım. Hiç sorun yok. Gayet güzel. Şimdi hemen şöyle derince bir tabağa servisini yapayım. Ekşili köfte. Bunun üzerine isterseniz kuru nane de koyabilirsiniz. Yakışır, güzel olur. Ama suyu çok lezzetlidir. Şöyle yapalım. Biraz da üzerine nane serpiyorum. Kuru nane. Evet. Değerli dostlarım, yaklaşık altı yüz gram kıyma, çok az pirinç, işte, e, dereotu, maydanoz, biraz soğan, biraz zeytinyağı ile aile bütçesini çok yormayacak, e, proteinli içinde mevcut, lezzetli dört kişilik bir yemek. E, sizlere sunmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum size.